İnsanlık tarih boyunca birçok kez günümüzdeki gibi salgın hastalıklarla mücadele etmiştir. Bu hastalıklar bazen bir bölgeyi, bazen ise bütün bir dünyayı etkilemiştir. Yine bu hastalıklar sonucu milyonlarca insan ölmüş, dünya nüfusunda ciddi azalmalar olmuştur. Bu azalmalar bazı bölgelerde %90'lara, dünya genelinde ise %30 hatta %40'lara ulaşmıştır. Bu zararlara sebep olan hastalıkların başında veba gelmektedir. Veba, Yersinia pestis adındaki bakteri tarafından oluşturulan enfeksiyon hastalıklarına verilen genel isimdir. Veba sözcüğü Arapçada bulaşıcı hastalık demektir. Ancak veba kelimesi Osmanlıca'da özel bir hastalığı tanımlar hale gelmiştir. Veba, antik çağlardan itibaren tanınmış bir hastalıktır. Lakabı kara ölümdür. Orta Çağ'da 1347-1353 yılları arasında Avrupa nüfusunun üçte birinin kaybedilmesinden sorumludur. Veba, modern antibiyotiklerle tedavi edilebilir. Gelişmiş ülkelerin tamamında ve gelişmekte olan ülkelerin pek çoğunda ortadan kaldırılmış olmasına rağmen Asya ve Afrika kıtalarının bazı bölgelerinde hala görülebilmektedir. Bulaşıcı ve öldürücü bir hastalıktır. Vebanın farelerden bulaştığı kanısı yaygındır. Ancak gerçekte bakteriyi yayan bir tür piredir ve fareler de bu hastalığın kurbanıdırlar. Tarihte veba salgınlarından önce şehirlerde büyük miktarda fare ölümlerinin meydana geldiği görülmüş, ölü farelerle temas eden insanların pire ısırması nedeniyle bu hastalığa maruz kaldıkları tespit edilmiştir. Hastalık mikrop kapıldıktan sonra 2-8 gün içerisinde kendini gösterir. Hastada aniden başlayan baş ve sırt ağrıları, ateş, titreme, kusma, nefes darlığı, halsizlik, deri lekeleri, burun kanaması, kan tükürme, kasık ağrıları ve devamlı dalgınlık görülür. Dili de kahverengi ve kurudur. Yapılacak ilk iş hastayı tecrit etmektir. Çevresindeki sağlıklı kişilere koruyucu antibiyotik tedavisi uygulanmalıdır. Bugün için önemi olmayan ve eski devirlerde de olduğu kadar çok görülmeyen bu hastalığın tedavisi için geç kalmadan sağlık kuruluşlarına haber vermek gerekir. Hıyarcıklı veba hastalığın en yaygın biçimidir. Hastalığa Yersinia pestis adı verilen enterobakteri neden olur. Bakteri vücuda girdikten sonra 3 ile 8 gün içinde etkisini gösterir. Belirtileri yüksek ateş, üşüme duygusu, baş ağrısı, ishal ve bubo adı verilen lenf bezi şişmeleridir. Deri altında ve iç organlarda kanama başladığı zaman da akan kanın birikmesi sonucu ciltte siyah lekeler oluşur. Geçmişte belirli dönemlerde bu hastalığın büyük salgınları yaşanmıştır. 14. yüzyılda kara ölüm olarak kayıtlara geçen salgının hıyarcıklı veba olduğu sanılmaktadır. Veba hakkında bilgi verdiğimize göre bu videodaki konumuz olan Jüstinyen veba salgınına geçebiliriz.
2013'te araştırmacılar Jüstinyen veba salgınının nedeninin Avrupa'daki büyük veba salgını sorumlusu ile aynı bakteri olan Yersinia pestis olduğunu doğruladılar. Jüstinyen veba salgına sebep olan bu bakterinin Orta Asya'da bulunan Tanrı Dağları'ndan geldiği sanılmaktadır. Bu hastalığın göç eden Hunlar aracılığı ile geldiği düşünülüyor. Jüstinyen veba salgını 541 yılından 750 yılına kadar yinelenen ticaret gemileri veba bulaşmış pire taşıyan sıçanlar barındırdığı için Bizans İmparatorluğu ve özellikle başkenti Konstantinopolis'in yanı sıra Sasani İmparatorluğu ile tüm Akdeniz çevresinde liman kentlerini etkileyen bir pandemidir. Bazı tarihçiler Jüstinyen veba salgınının tarihin en ölümcül salgınlarından biri olduğuna inanmaktadır. Ve bu da 2 asır boyunca yenilenerek tahmini 25 ile 100 milyon insanın ölümüne yol açmıştır. İlk salgın sırasında Avrupa nüfusunun yarısına eşdeğer bir ölüm oranı olduğu düşünülmektedir. Bu hastalıktan kurtulmak için sıkı bir izolasyon ve karantina uygulanmıştır. Aynı günümüzdeki Covid-19 pandemisi gibi o dönemde bu hastalığın bir tedavisi olmadığı için bu hastalığa karşı en etkili mücadele yöntemi hastalığa yakalanmamak olmuştur. Bu videoda sizlere tarihteki en büyük pandemilerden biri olan Jüstinyen veba salgını ve şimdiye kadar milyonlarca insanın ölümüne neden olmuş veba hastalığına neden olan Yersinia pestis bakterisi hakkında bilgi verdim. Günümüzde de insanlık Jüstinyen veba salgını kadar ölümcül olmasa da bir pandemi yaşamaktadır. Bunun için sosyal mesafe ve maske kurallarına uymaya ve hijyenimizi sağlamaya özen gösterelim. Tarihteki her pandemi gibi bu pandemi de bitecektir. O güne kadar önlemlere ve sağlığımıza özen gösterelim. Verdiğimiz mesajla bu videonun sonuna geldiğimize göre hoşça kalın, bilgisiz kalmayın.